Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bursluluk sınavı iki bin yirmi bir uygulama takvimi ve uygulama kılavuzuyla sizlerle yine birlikteyiz. Arkadaşlar bu yıl bursluluk sınavımız yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde saat onda yapılacak. Sınav sonuçları on sekiz Haziran iki bin yirmi birde açıklanacak. Sınav başvurusu sekiz yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak. Sınav tarihinden en az yedi gün önce meb nokta gov nokta tr adresinden ilan edilecek arkadaşlar sınav giriş belgeleriniz. Sınavımız beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve hazırlık sınıfı dokuz, on, on birinci sınıflar için arkadaşlar. Hemen uygulama kılavuzuyla devam edelim. Arkadaşlar beş, altı, yedi, sekizinci hazırlık sınıfı dokuz, on, on birinci sınıflara yönelik olan İ O K B S yani bursluluk sınavı yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye saatiyle saat onda yapılacak. Sınav başvurusu sekiz yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak. Başvuru şartlarını sağlayan öğrencilerin başvurusu okul müdürlüğünce sistemin üzerinden onaylanacak arkadaşlar. Parasız yatılı olarak öğrenimine devam eden öğrencilere ayrıca burs verilmez. Yani parasız yatılı öğrenciler bu sınava katılamıyor. Arkadaşlar ailenin iki bin yirmi senesi yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam miktarı iki bin bir mali yılı bütçe tespit edilen on altı bin seksen liranın geçmemesi gerekir. Örneğin arkadaşlar annenizin ve babanızın yıllık iki bin yirmi yılında gelir toplamı fert başına düşen miktar on altı bin seksen lirayı geçmemesi gerekir. Yani arkadaşlar toplamı kişi sayısına bölüyorsunuz. Anne baba çocukların toplamına bölüyorsunuz. Örneğin altmış bin lira toplam geliriniz varsa ailede dört kişiyseniz altmışı dörde bölüyorsunuz, on beş bin. on altı bin seksen lirayı geçmediği için bu çocuk sınava katılabilir arkadaşlar. iki bin yirmi yılında elde ettiği toplam gelirlerin hepsi esas alınacaktır. Şimdi arkadaşlar ek bir belgesi var. Birazdan hangi belge olduğunu bir sonraki slaytta göreceksiniz. Ek bir öğrencinin ailesinin gelir durumunu gösteren belge. Arkadaşlar bu ek bir öğrenci ailenin gelir durumunu gösterir beyannamede öngörülen ve bu beyanı esas olarak gelirlerin tespitinde ek bir öğrenci ailesinin durumunu gösteren beyanname ile beyanname esas velinin ve eşi çalışıyor ise aynı zamanda eşinin bütün yıllık gelir durumunu gösteren vergi dairesi, muhasebe birimi ve ilgili kişi kurum ve kuruluşlardan alınacak iki bin yirmi ait yılına, yılına ait on iki aylık toplam gelirinin çalıştığı ve çalışmadığı aylarda birlikte gösteren bir belge alınacak. Arkadaşlar bu S G K'dan olabilir veya velinin çalıştığı muhasebeci, muhasebeden de olabilir. Velinin ve eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası ile ilgili tedavi yardımı beyannamesi varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme karar örneği gerekir. Arkadaşlar bazı velilerin anne babasına da bakmakla yükümlü oluyor. Onlar da hesaba katılıyor. Yani kişi sayısına bölümde katılıyor. Velinin varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu ailenin T C kimlik numaraları ile doğum tarihlerinin yazılı beyanı esastır.
Yani nüfus kağıt örneği de göstermek gerekiyor arkadaşlar. Peki ek bir belgesi nasıl bir belge? Velinin doldurup idareye vereceği belge şu belge arkadaşlar. Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösterir beyanname. Veli adını soyadını şuraya yazacak. Velinin öğrenciye yakınlık derecesi, annesi babası. Velinin işi ve iş yeri adresi. Arkadaşlar bir önceki yıl yani iki bin yirmi yılına ait matrahlar da gelir tespiti şuraya yazılacak. Velinin eşi çalışıyorsa iki bin yirmi yılında geliri şuraya yazılacak arkadaşlar. Velinin diğer gelirleri, örneğin kira veya destekleme gibi gelirleri varsa ailenin net yıllık gelir toplamı buraya yazılacak. Ailenin toplamının fert başına düşen toplam yıllık geliri arkadaşlar, toplam geliri kişi sayısına böldüğümüz zaman şuraya yazacağız. O da on altı bin seksen lirayı geçmiyorsa bu çocuk sınava katılabilecek. Arkadaşlar nüfus kağıt örneğinde var olan kişiler, aile fertleri buraya yazılacak. Yine okulun adı, sınıfı, öğrencinin adı ve iki bin yirmi bursluluk sınavına ait numarası, iki bin yirmi bursluluk sınavına ait kısım boşluklara doldurulduktan sonra veli adını, soyadını, imzasını atacak. Öğrencinin adı, soyadı, adresi de buraya yazılacak. Ekler arkadaşlar, yetkili kişi veya kurumlardan alınan geçen yıla ait gelir durumunu gösterir belge. Biraz önce dedik arkadaşlar, muhasebeden veya memursa çalıştığı kurumun müdüründen veya arkadaşlar hiçbir yerde çalışmıyorsa S G K'da çalışmadığına dair belge. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarını gösteren veya yani nüfus kağıt örneği, velinin varsa ve eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babasına dair belge, veli, velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belge. Arkadaşlar kontenjanlarda şunlar: yüzde onu kanunlara özel haklara tanınan öğrenciler, yani arkadaşlar Çocuk Esirgeme Kurumu öğrencileri, bakanlığa bağlı resmi veya resmi okul veya kurumlarda kadrolu veya sözleşmeli olarak çalışan, emekli olan veya vefat eden öğretmenlerin çocuklarına, yüzde beşi ailesinin oturduğu yerde okul olmayan arkadaşlar taşımalı öğrencilere, yüzde sekseni de bunların dışında diğer öğrencilere de yüzde seksen, genelde yüzde seksene giriyor öğrenciler arkadaşlar. Diğerleri çok az oluyor. Başvuru işlemleri arkadaşlar yurt içindeki öğrenciler için meb nokta gov nokta tr veya e-okul meb nokta gov nokta tr adresinden, internet üzerinden yapılacak arkadaşlar. Başvurular sekiz yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak. Sonra arkadaşlar öğrenci velisi çocuğunun şartlarını taşıması halinde öğrenim, öğrenim gördüğü okul müdürlüğüne sınav başvurusunu yapabilecektir. Arkadaşlar öğrenci velisi ek bir belgesinin alacak ve veli ne yapacak? Okul müdürlüğüne gidecek. Okul müdürlüğü ve girişini onaylayacak arkadaşlar. Ek bir öğrencinin maddi durumunu gösterir beyannameyi okul müdürlüğüne ibraz etmeden okul müdürlüğü onaylamaz.
Elektronik başvuruda okul müdürlüğü onaylandıktan sonra arkadaşlar iki adet çıktı alınacak. Bunun biri sizde kalınacak, biri de okul müdürlüğünde kalınacak. Bunu titizlikle saklayacaksınız arkadaşlar. Başvurunun geçersiz sayılacağı durumlar, elektronik ortamda bilgilendirme eksiklik, yani maddi durumunu gösterir ek bir belgesi götürülmemişse, hata veya çelişki varsa, okul müdürlüğü elektronik ortamda başvurusunu onaylamamışsa, başvurusu için geçerli bilgi ve belgeler eksiksiz olarak okul müdürlüğüne teslim edilmemişse, yurt dışında e-okul sisteminde kayıtlı olmayan okullarda öğrenim gördüğü halde denkliği yoksa arkadaşlar bunların geçersiz sayılacaktır. Arkadaşlar beş, altı, yedinci sınıflarda Türkçe, matematik, fen bilimi ve sosyal bilgilerden yirmi beşer soru. sekizinci sınıfta yine Türkçe, matematik, fen bilimi ve sosyal bilgiler, yani inkılaptan toplam yirmi beşer soru, toplam yüz soru. Hazırlık sınıfında yine arkadaşlar sekizinci sınıf müfredatından yirmi beşer soru, toplam yüz soru. dokuz, on, on birinci sınıflardan arkadaşlar ortak Türk Dili ve Edebiyatı, matematik, fen bilimleri, fizik, kimya, biyoloji ve sosyal bilimlerden toplam yirmi beşer sorudan yüz soru sorulacak arkadaşlar. Sınavımız yirmi beş Nisan iki bin bir tarihinde tüm sınav merkezlerinde Türkiye saatiyle onda başlayacak arkadaşlar. Sınavda dört seçenekli yüz soru soracak. Sınav süremiz yüz yirmi dakika olacak. Kimlik kontrolleri ve salonlara yerleşiminin zamanda yapılabilmesi için öğrenciler dokuz otuzda arkadaşlar sınav giriş yerinde olacaklar. Ve kesinlikle T C kimlik numaraları, nüfus cüzdanı, pasaport yanlarında bulunacak. Geçerli kimlik belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmıyor arkadaşlar. Sınava girerken dikkat edelim. Kat sayılarımız da şunlar. Türkçeden üç ile, matematik üç ile, fenden üç ile, sosyalle üç ile, yani hepsinin kat sayısı aynı arkadaşlar. Yani eşit ağırlıklı bütün sorular. Ona göre çalışmamızı yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar soru yüz tane. Sınav süresi onda başlıyor. yüz yirmi dakika, on ikide bitiyor. dört seçenekli ve A B kitapçık türü var. Bursluluğu kazanan öğrenciler arkadaşlar bursluluk hakkı bir Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle başlayacak ve artık bir Ekim itibariyle aylık şu an üç yüz civarında burs alacaklar. Mıstık Fenci YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.